Ya Cumhur Bey de tribüne geliyor yorumlar Aha. için. Bak hiç olmaz deme Öyle üzülme. Ben Hı -hı. ömür boyu evlenemeyeceğim. Evlenmeden ölüp gideceğim diye düşünme. Bak talibim var. Seni istemeye gelmişler. Olur mu öyle şey? İnşallah. <laughs> Herkesin bir kısmeti vardır. Tabii. Tabii. Tamam? Tamam. bakalım kim talibi? Yasemin Hanım'ın talibi gel geç Yasemin yerine. Yasemin'in talibi İzzet Bey geliyor efendim. Buyurun İzzet Bey. <laughs> Zet hoş geldin. Hoş bulduk Uğur Bey. Yasemin'e talipsin. Yasemin'e talibim. Ne güzel. Huyu huyu boyu boyuma kilosu benim e, kilomda işte yani gördüm televizyonda etkilendim. E, ne güzel tamam Hı. bir görüşelim o zaman hadi. Hı. Evet, İzzet ve e, Yasemin görüşüyorlar. Buyurun. Bir de Uğur Bey ya. Allah Allah. Bana biliyor musun? Başka Vay? Yasemin mi? E şu kamera şakası değil yani değil mi? Sen hangi Yasemin dedin? Şey Diğer yasemin. yasemin. Yok yani ben uyku sersem acaba? Karıştırdım yani bilmiyorum bana. İzzetciğim şöyle yapalım. İzzef. Bu konuşmayı böyle, böyle yapmak İzzef. istemiyorum çünkü. Lütfen dışarıya çık. Arkadaşlarımız hangi Yasemin olduğunu anlat. Bir konuş anladın. bakalım arkadaşlar. Böyle bir şey yok. Zayıf, zayıf, zayıf. yapmayacaksınız. Gel aşkım. Terbiyesizlik yapmayacak. Hiçbir kadını burada ezdirmeyeceğiz. Kusura bakmayın. Niye böyle? Zayıf Başka diye. Ne? Zayıf dedin ne be? Eskiden benim babam balık etli olunca annem bir gram veriyordu. Ne oldu? Şurada bir yağ eksilmiş diyordu. Ne oldu be? En son haber. Herkes zayıf zayıf bir zayıf. Bir sahi, bir dakika, durun arkadaşlar sakin ol. Bir yanlışlık olmuş olabilir mi? Konuşsun Hı. arkadaşlar. Olabilir de sakin yani böyle de. de bu erkekleri okulamıyor mu canım Allah ın? Bir de şey Onu var. Bize yapmış olduğu hareket de çok yanlış yani. Bu kadar da olmaz. Yani o hanımefendi değil de bir ailesi var. Sevenleri var. Tamam. İzletmeyi ee, evet. kınıyorum buradan. Gerçekten, gerçekten yapmış yani bir yanlış, Bu hareketi. Anlaşılma oldu. Bir Teşekkür ederim. Bir, bir konuşsun arkadaşlar. Ona göre konuşacağız tekrar. Yani de Zaten ben de herkesten beni beğenen böyle gelsin, gelsin yani. <laughs> <Bravo>. Teşekkür ederim. <laughs> gözüm görüyor, gözüm gözüm görüyor, kulağım duyuyor. Yani buna bundan başka ne güzellik olabilir ki yani? Yani ben nelerden atlattım ki bu, bu, buraya yok. kadar geldim. Arkadaşlar bunlar sonra psikolojik sorun yani. yaratıyor insanda bak lütfen söylediğiniz her şeye dikkat edin lütfen kimsenin hayatına girersiniz girmezsiniz girersiniz girmezsiniz ama yeter lütfen talip getirecek bir karışık şey olsun yani, yani. bir sınırınız ee, olsun bir çizginiz olsun yanlış diğer yasemin'e mi talip olmak üzere geliyor başka öyle bir karışıklık mı oldu? Başka yaseminimiz yokmuş. Var mı başka yasemin? En sona ver nokta. O zaman öyle yapalım ya peki. Sanıyorum öyle bir durum var. Sen bir otur biz için iç yüzünü öğreniriz şimdi. Tamam tamam. tamam. Teşekkür ederiz. Halik Halim'in Teşekkür ediyoruz Yasemin. En son haber.com